Son günlerde Altılı Masa'nın unsurlarından biri olan Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın sıklıkla dile getirdiği anayasadan Türk ifadesinin, Türklük ifadesinin kaldırılacağına dair söylemler esasen yakın geçmişimizi siyaseten hatırlayabilenler için çok da tesadüfi değildir. Bundan yıllar önce Soros'un talimatıyla TESEV'in başkanı Can Paker tarafından dile getirilen bir husus vardı. Ölüm ve kahramanlık kavramları üzerinden vatandaşlık tanımının kaldırılması. Yani ne anlama geliyor? Ölüm ve kahramanlık kavramları dediğimiz şehitlik ve gazilikten ibarettir. Yani bundan sonra hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nde benim dedem Çanakkale'de şehit oldu, benim dedem Yemen'de kaldı gelemedi, hiç kimse dile getirmeyecek. Yakın tarihte özellikle son 30-40 yılda Güneydoğu'da verdiğimiz şehitlerimizin ve gazilerimizin adını zikretmemek gerekecek yeni vatandaşlık tanımlarına göre. TESEV'in Türkiye'de bilinen yöneticileri kimlerdir? Belki çoğumuz bilmeyecek ama Kemal Kılıçdaroğlu da TESEV'in kurucularından, yöneticilerinden biridir. Dolayısıyla Altılı Masa'da Türklük kavramının tartışmaya açılması ve buna Altılı Masa'nın diğer unsurlarından hiç ses çıkarılmaması, tepki gösterilmemesinin temelinde de bu vardır. Geriye dönüp baktığımızda Türk dış politikasını Soros'un istediği tarzda yönlendiren ve bizi Suriye bataklığına gömen Ahmet Davutoğlu'nu görürsünüz. Ekonomik açıdan Soros'un planlarını, programlarını uygulayan Ali Babacan'ı görürsünüz. Keza TESEV'in yönetiminde olması hasebiyle bugünlerde ileri sürülen hususlara sesini çıkaramayan bir Kemal Kılıçdaroğlu'nu görürsünüz. Burada asıl merak ettiğimiz husus Altılı Masa'nın diğer unsurlarının buna neden ses çıkarmadıkları. Ama her halükarda şunu söyleyelim. Artık zafer var. Artık biz varız. Anayasadan Türklük kavramının çıkarılmasına, Türklük kavramının yeniden kendi istedikleri gibi değerlendirilmesine asla müsaade etmeyeceğiz.